Çorbamız için üç yüz gram brokoliyi çiçeklerini ayırıp tencereye alıyorum. Üzerine bir adet havuç, bir adet patates, bir adet de kuru soğanı irice doğruyorum, tencereye alıyorum. Üzerini geçinceye kadar su ilave edip sebzeler yumuşayıncaya kadar haşlanması için ocağa alıyorum. Sebzeler haşlanırken ayrı bir tencerede bir yemek kaşığı tereyağı, iki üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı unu altın sarısı bir renk alıncaya kadar kavuruyorum. Kavrulan unun üzerine iki bardak süt ilave ediyorum. Un topaklanmaması için hızlıca karıştırıyorum. Un ve süt karıştırdıktan sonra haşlanan sebzeleri bu karışımın içerisine süzgeç yardımıyla alıyorum. Unlu karışımla sebzeleri iyice karıştırdıktan sonra haşlamış olduğum sebzelerin suyunu da çorbamızın üzerine ilave ediyorum. İsterseniz kemik suyu da ilave edebilirsiniz. Çorbamızı karıştırarak kaynamasını sağlıyoruz. Çorbamız kaynamaya başladı. Yaklaşık beş on dakikada pişmiş olacaktır. Tuzunu ilave ediyorum. Karabiberini de ilave ediyorum. Çorbamız artık pişti ve kıvam almaya başladı. Altını kapatıp blenderdan incecik çekiyorum. Biraz taneli seviyorsanız taneli de bırakabilirsiniz. Ve tekrar ocağa alıp bir iki dakika daha kaynatıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. Altını kapatıp servis edebiliriz. Servis kasesine aldığım çorbanın üzerine maydanoz ve karabiber ile süslüyorum. Lezzetine doyamayacağınız harika bir brokolili, sebzeli bir çorba. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.